Evet herkesciklere merhabalar. Bugün de Şövalye ile tekrardan bir yeni maç daha atıyoruz. Çünkü çok eğlendim. Güzeldi. Bir önceki videoda e, son motorda patladık. Onu zaten çözemezlerdi. Çünkü hep üçü de yakındı. Üç lokasyonda. Devamlı çağır. Abi çok güzelmiş ya. Çok hoşuma gitti. Avcıyla ben keskin nişancılık oynuyordum. Uzaktan atıyordum falan böyle. Tutarsa o da. Çar hoşuma gitti. Böyle önünü falan kapatıyorsun, kısıtlıyorsun falan. Bu güzelmiş yani. Bakalım. İyi seyirler. Oyunda görüşürüz. Aa, şeyi ayarlamayı unuttum. Bu ne bu? Aa, ayarlamışım. Ha, İkinci kez aslında mor astım. Çok güzel. Tüm jeneratörlerin katil katillerin avantajları beklenti tamam. Tamam. Benim acaba şu an kim olduğumu biliyorlar mı? Haydi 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 haydi. Geçen sefer yanlışlarım neydi? Ee, motorlara çok bakmadım. Adam çok kovaladım. O biraz yanlıştı. Tamam, ver bana artık. Abi bu ne? Bu map çok büyük. Var mı orada biri? Yok. Haydi bakalım. Abi çok da motor var be. Yapılıyor mu? Yok. Bu? Yok. O zaman şu kesin yapılıyor. E lan ben niye? Aha da gördüm. Ama önce bir şu motoru kıracağım. Motor takip edeceğim. Adam görür. Şimdi şu bıçıya. Bir de sana ben şöyle bir sürprizle göndereyim bir tane. O tarafa mı gittim bilmiyorum da. Aha ne o tarafa gitmiş. Bu daha sağda motor yok. Bunu kırdık. Temiz. Oğlum onu ne ara yaptılar ya? Neyse. Nereye asayım ablam seni? Şurayı iyi midir? Ben bunu ağaç zannettim bu arada.
Ablamı kurtarmaya gelebilme ihtimallerine karşın şöyle bir şey yapacağım. Sonra şu motoru tamir etmişler sanırım. Yo. Ablam ıskaladı lan, kendini öldürmeye mi çalışıyor? Beni gördüğü halde kaçmıyor ya. Oğlum siz manyak mısınız? Beni görüp görüp niye kaçmıyorsunuz ya? Manyaklara bak ya. Bu ne iyice <laughs> Bu ne cesaret. Bu şey ne? Şey çıkıyor ya, acaba ben onları bu mo şeylerle de kırabiliyor mu? O mu? Ki. Bu yapılıyor mu lan? Aha. Şu solundaki motor yapılıyor. Gördüm. Şu taşın arkasında galiba. Ne oldu lan? Kusura bakmayacağım. Niye almayayım ben seni? Bir de bana hareket çakıyor. Ne oldu? Benim etrafım fışfışlandı, böyle bir şeyler oldu bana. Aa, orada biri vardı ha. Aha da gördü. Aa, diğeri de burada lan. <laughs> Bu katille bu kadar kolay olmamalı ya. Bana gelen kurbanlar mı gerizekalı? Aha da gördüm bak, gidiyor öyle. Aha. Bana gelen kurbanlar mı gerizekalı? Ben bu katili mi becerebildim? Sen onun peşine düş muhafız, ben bunu.
Gel bakayım. Moraya atabiliyor mu? Yok. Abi çok hoşuma gitti bu katil ya. Motorla bu. E nereye atacağım ben bu ablamı? Çırpınmıyor bu. Ah be, hayattan vazgeçmiş. Bak hele bak bak bak. Ananı! Gel ablam. Sen bence sola kaçarsın ya. Hello, ne haber? Lan kurtardı ya. Tamam, onu kurtardıysan aynı yere ben bunu atacağım. <laughs> Üçü de yan yana. Ne haber? Ne haber? Niye kaçmıyorsun lan? Buna moraya atabiliyor mu? Kaç kaç. Şey geliyor, katil geliyor. Sana moraya atabiliyor mu? Gel. Gel kızım. Aa kalktı lan. Lan nasıl kalktı? Aa yanında durdum diye kurtuldu. <laughs> Gene yaralandı. Oğlum siz ruh hastası mısınız? He, ruh hastası mısınız siz? Amacınız ne? Aha öldür. Bunu da öldür. Dur. Az bir, bir dip dibe gelmeyin. İkiniz de şunu alayım. Ötekini moruya atacağım. Ee, nerede burada? Neredesin? Buradasın. Hadi bakalım. Dur lan bir olduğun yerde. <laughs> Olduğun yerde dur. Heh. Hadi bakalım. Cız.
Çar. Abi felaket çar ya. Bu da gitti. Oradaki de gitti. beş makineden bir makine yapabildi. Abi çok güçlü bu çar. Bu çar, bu çar başka çar. Bu çar çok güçlü. Ya da benim karşıma gelen kurbandan çok gerizekalı. İzlediğiniz için teşekkürler. Oha dokuz dakika oldu ya. Neyse ben buna bir maç daha atayım bence. Onu da ona ekleyeyim. Çünkü çok kısa. dokuz dakika ne yani. Bir maç daha atayım. Onu da ona eklerim. Aynı şövalye oynayacağım. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bir bölümle daha. Yeni bir vid- videoda değil. Yeni bir oyunla, yeni bir maçla daha. Bu arada şeyi seçmeyi unuttum. Mori atma şeyini seçmeyi unuttum. Zaten iki tane vardı sanırım. Onun ikisi de bitti. Çok güzel. Bakalım iki maçtır. O öteki önceki videodaki de çok kolaydı. Bir önceki maç da kolay. Baksana dokuz dakika. Ah, şu anda on dakikada oldu. Hadi bakalım bu nasıl olacak. Katil mi güçlü, karşıma gelenler mi mal? Anlayacağız. İnsan mı lan bu? Neyse hadi sana daha dokunmayacağım. Bak burada biri varmış. Ha geldi. Sen takıl kafana göre. Oha! Neyse takip etmeyi bırakacağım yoksa makinelerden patlıyorum. Ya da önüme çıktı işte. Üstüme mi kapattı lan o?
O, o zamandı kardeş. Gel bakayım. Ve çok hızlı yapıyorlar. Nerede lan? Tam yapmamışlar. Hı hı da gördüm. Lan aşağı düştüm. Hani duvarlardan geçebiliyordum ya? Lan oğlum. Çok vakit kaybettim. Ha orada var.
Diğer makinelere hiç bakmadım ya. Hadi be. Yok, bu maçı sanırım G G. Diğer makinelere hiç bakamadım çünkü. Oğlum buradan aşağı sen mantıken inmen lazım. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Aa, oha.
Yaparlar abi, çok yavaş kaldım. Müthiş yavaş kaldım hem de. What? Ha, canı mı fulledi? Abi çok uzak iki makinede ya. Sıçtık. Nasıl ya? Bir kapı burada, bir kapı orada. Kapılardan oynayacağız mecbur. Yapacak bir şey yok. Kapıyı açıyorlar.
Hı. Abi ya. Anda açtı. Tüh. Hepsi de kurtuldu. Tüh. Neyse, sağlık olsun. Çok hızlı yaptılar ya. Yetişemedim. Neyse, izleyenlere teşekkürler. En azından ilk tarafı yenmiş olduk. İkinciyi yenemedik. Hiçbir şey yapamadık. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.